Danışanlar daha sonuç odaklı gelirken biz astrolog olarak e, insanların o sonuca ulaşana kadar yaşadıkları süreçteki deneyimlere de e, odaklanmaları gerektiğini onlara vurguluyoruz özellikle.
Evet, şimdi bunu şöyle açıklayacağım. E, hep şunu söylüyorum. Şimdi şuraya bir Japon gelse ve ben de Japonca bilmesem e, ve bir Japon tercüman da gelip dese ki bu Japon kardeşimiz sana diyor ki tı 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 neyse tı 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 bir şey. Peki. Şimdi ben de diyorum ki, yani ben demiyorum tabii, ben astroloji diyorum. E, gökyüzü lisanını öğreniyoruz biz astrolojiyle birlikte. Şimdi gökyüzü lisanını öğreniyorum ya ben. Gökyüzü diyor ki işte sembol lisanıyla, ki bir sembol altında çok fazla mana barındırır bu noktada.
Hı hı.
O yüzden hani ne kadar hani buradaki manalara da çok hakim de olabilmek tabii ki çok kıymetli. Şimdi gökyüzü diyor ki mesela sen kendini sevmeyi, kendini sevmeyi, şükretmeyi, aslında sistemde bolluk ve bereketin var olduğunu anla istiyorum ben. Şimdi Satürn mesela karmik bir gezegendir. Ee, öğretileri önemlidir. Örneğin kapı çalsa Satürn dese ki ben geldim, sana anlatacaklarım var. Bak şekerim, <laughs> ben sana işte şükret, kendini sev, öğren istiyorum. Bak ona göre dese biz hemen öğreniriz. Bak aha tamam deriz. Seviyorum kendimi, değer veriyorum. Şimdi gökyüzü bize, bizimle iletişime böyle gelip karşımızda konuşamadığı için Gökçe'cim gelip ne yapıyor biliyor musun? Diyor ki deneyimle, deneyimle yani. Biri sana değersiz hissettirecek yani, eşittir. Aslında sana o seni değersiz hissettirmedi. Kendi değersizlik duygun. E sen şimdi bunu bir başkası da geldi öyle hissettirdi. Öbürü de geldi öyle hissettirdi. Aa, bu böyle uzar gider. Dolayısıyla sen e, danışan olarak, yani haritanı bilen kişi olarak sen neresindesin bunun? E şimdi o yüzden yaşlar çok kıymetli. yirmili yaşlarda biz o deneyime çok düşüyoruz. otuzlu yaşlarda aa bir saniye ya diyoruz. kırklı yaşlarda diyoruz ki aa dur bakayım sen bir orada demeye başlıyoruz. Çünkü ne oluyor? Haritalarımızda çok <laughs> deneyim yaşıyoruz. Deneyim, deneyim, deneyim. Deneyimle öğreniyoruz. Zaten Satürn gelip konuşsaydı hemen anlamıştık. Adam ne dedi? Öğreteceğim deneyimle birlikte biz de deneyimlerle öğrendik. Ne oldu? Bilinç geldi, idrak geldi, o geldi, bu geldi. Yaşla birlikte ki güneş bilinçtir. Yaşla birlikte güneşimiz yani bilincimiz, idramımız gelişir. E, kimi insan otuzlarında, yirmilerinde de geliştirir bu arada. Hani kimi insan altmışında hala hiçbir şeyin farkında da değildir. E, herkes kendinden sorumludur. E, astrolog bir yere kadar bu bakış açısıyla destek vermelidir. Süreçleri anlatmalıdır. Astrolog haritaya bakar, bir transit görür, bunun cümlesini kurar. Astrolog bu transiti benzer geçmiş tecrübelerde kişinin ne fark edip etmediğini, neyi iyileştirip iyileştirmediğini anlamalı ki o tecrübenin daha mı kolay, daha mı zorlayıcı olarak geçeceğini de hem kendi anlasın hem de anlatabilsin. O yüzden çoklu bakış açısı da kıymetlidir Gökçe. Komplikedir aslında danışmanlık vermek. Zordur yani.
Evet, anladım.
Evet.
<laughs> Onu anladım şu anda.
Evet, zordur çünkü büyük sorumluluktur ve büyük karmadır yani ağzından çıkana dikkat etmek zorundasın.
Ee,
Benim diplomalarımın kapaklarında vardır. E, ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. E, ondan sonra gibi gibi böyle uzun bir yazım var. E, Satürn, kocaman da böyle Satürn sembolüyle birlikte verdiğim. Ben e, şöyle söyleyeyim. iki bin altı yılında e, özellikle böyle reenkarnasyon, geçmiş yaşamlar, e, kimiz biz, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Hani astrolojiden önce aslında hayatıma çok fazla e, spiritüelizm girdi. Dolayısıyla hani frekanslarımızın çok kıymetli olduğunu çok farkındayım. Mesela sağlıkta da bu böyle. Eğer yükselirsen, yani eğer kendini, e, yani kendine odaklanırsan, aslında her şey kendine odak, kendine dön, kendine bakla başlıyor aslında. Bütün öğretiler özünde çok bunlarla bağlantılı. O yüzden önce kendini bille başlıyor. Haritanın potansiyellerini en iyi şekilde bir şefmişçesine o mutfaktan müthiş bir şey de çıkarabilirsin. Öyle harcanabilir. Ne güzel potansiyeller görüyoruz haritalarda. Öyle kenarda durmuşlar yani. Örneğin sanata müthiş becerisi var. Eline kalem almamış. E istemiş bir dönem, yapmamış. E sen sevmiyorsun kendini.